Merhabalar, ben Doktor Baha Toygar. Bugün sizlerle trifokal lensleri konuşmak istiyorum. Trifokal lensler halk arasında akıllı lens olarak biliniyor. Ne işe yarıyor? Bunlar özellikle 40 yaşından sonra yakın görmesi bozulan insanların yakın görmelerini gözlüksüz hale getirmeye yarıyor. Çeşitli tipleri var tabii ki. Bu lenslere hastanın uygun olup olmadığını anlamak için ayrıntılı testler yapmak gerekiyor. Çünkü herkesin gözünün yapısı buna uygun olmayabiliyor. Ayrıca o kişinin mesleği, hobileri, yaşam stili son derece önemli. Bu kişilere bu lensler takılırken ona göre karar veriyoruz. Bu lensler 40 yaşından sonra yakını göremeyen hastalara uygun olduğu gibi katarakt ameliyatlarında da kullanılabilir. Çünkü katarakt ameliyatlarında doğal mercek aynı şekilde alındığı için yerine bu merceklerden konulursa bu hastalar da gözlüksüz yakını görme yeteneğine kavuşabiliyorlar. Bu lenslere uygun olmayan kişilerde EDOF lensleri var. Yakını biraz daha zayıf olmakla birlikte orta mesafe ve uzağı iyi görüyor. Yakında da normal bir kişiye göre çok daha iyi görüyor bu lenslerde. Trifokal lenslere hiç uygun olmayan, mesleğe uygun olmayan, mesela kamyon şoförü, taksi şoförü vesaire gibi kişilere de bu tip lensleri öneriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.